Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir oyuncu ekipmanı incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber HyperX Alloy Origins altmış beşi inceleyeceğiz. Kendisinin altmış versiyonunu, biraz daha küçüğünü incelemiştik. Malzeme kalitesiyle, keycap'iyle genel anlamda ben sizlere tavsiye ettiğim bir klavye olduğunu vurgulayarak anlatmıştım. Bu da aslında öyle ama bir farklılığı var. Sadece yüzde altmış beş olduğu için incelemiyorum arkadaşlar. Anahtarı farklı. Aqua ve Red olmak üzere iki farklı anahtar seçeneği var. İkimiz, ikisi de ülkemizde satılıyor. Dolayısıyla detaylandırmak, sizlere deneyimlerimi aktarmak istedim. Numara bir, kutu. Kutu içerisinde klavyenin kendisi güzel bir tip C kablo arkadaşlar. Örgülü, kaliteli hissettiriyor. Çıkarıp takabiliyorsunuz. Özelleştirilmiş şeyler de kullanabilirsiniz benim gibi. Keycap'ler çıkıyor. Aslında altmış versiyonunda çıkan Spacebar inanılmaz güzel gözükmekteydi. Burada çıkan Spacebar, eh, neden böyle olmuş diyebileceğim kadar bence kötü. Yani neden altmıştaki Spacebar'ı koymadınız ki? İnanılmaz güzel gözüküyordu. Herkes soruyordu. Şimdi bu kırmızı tuhaf şey ne diyebileceğim kadar bence kötü. Peki yüzde altmış ile yüzde altmış beş arasında form olarak ne fark oluşuyor? Arkadaşlar burada atanmış yön tuşlarını görmektesiniz. Dolayısıyla daha fazla kullanıcıya hitap edebileceğini ben düşünüyorum. Ama bunun dışında yüzde yetmiş T K L tam boy klavyelerle kıyasladığınızda en büyük avantajı masanızda her şey için öyle çok fazla yer yoksa bu klavyeler bir oyuncu için çok iyi avantaja dönüşebiliyorlar. Çünkü mouse'unuz, klavyeniz, mousepad'iniz, işte kulaklığı koyacağınız yer, masanızda kendinize ayırabileceğiniz bir yer. Bunları hesap etmek zorunda kalıyorsanız eğer bu klavyeler aslında günü kurtarabiliyorlar. E tabii ki bazı multimedya tuşlarından, atanmış tuşlardan e, mahrum kalmış oluyorlar. Siz bunu F N kombinasyonu ile beraber gerçekleştiriyorsunuz. Bu alanda bir yenilik yapmış olan tek marka benim gözümde R O G e, Falchion klavye arkadaşlar. Asus'un sol tarafında dokunmatik panel var, sesini oradan ayarlıyorsunuz ama rakiplerinin birçoğunda bu formda ekstra bir multimedya tuşu zaten görmezsiniz. Malzeme kalitesi olarak baktığımızda Alloy Origins altmışta da söylediğim gibi külçe gibi klavye. Şu anda bu fiyatta ve bu fiyatın iki üç katında bu malzeme kalitesini asla bulamıyorsunuz. Arkadaşlar metal gövde ama diğer markaların dediği gibi değil. Bazı markalarda işte metal gövde diyorsunuz, üst plakayı görüyorsunuz metal, gerisi plastik malzeme değil mi? Birisi birazcık daha kalın, birisi birazcık daha ince. Metal dedikleri şey bu. HyperX metal dediği zaman gövdenin tamamını kastediyor. Külçe gibi bir hissiyat, milim oynama payı yok. Yani şunu insan gücüyle eğmek, büyüm, bükmek imkansız. Bunu yapabiliyorsanız sizin yeriniz bilgisayar başı değil yani. Sporcu olun diyebileceğim kadar sağlam bir gövde. Kesinlikle HyperX'i tebrik ediyorum ve bu yani malzeme kalitesinin altından bu fiyatla nasıl kalkıyorlar hiç bilmiyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim.
Rakibi yok ya, bak SteelSeries'in mini klavyeleri var mesela. Bunun hemen hemen üç katı fiyatındalar. Ama şu malzeme kalitesinin üçte birine sahip değiller. Bu kadar açık ve net. Altında kauçuk topuklar var. Bunlar masada yeterince sürtünme sağlıyor, tutunma sağlıyor arkadaşlar. Öyle aksiyon anında klavyeyi sağa sola atmaya kalktığınızda öyle kolay kolay hareket etmeyecektir. Ağırlığının da kesinlikle etkisi var. Sonrasında iki tane ayak görmektesiniz burada. İki farklı şekilde aslında açılandırabiliyorsunuz. Biraz böyle açması kapaması zor ama daha sağlam bir hissiyat veriyor. Yani gövdenin sağlamlığını her tarafa yansıtmaya çalışmışlar diyebilirim. Sonrasında klavyenin bize dönük olan kısmına baktığımızda P B T keycap'leri görüyoruz ve P B T keycap'in en önemli avantajı A B S malzemeye göre çok daha geç parlamaya maruz kalması. Yani A B S bir klavyeyi terli birisiyseniz, teriniz de birazcık asidikse, özellikle yaz aylarında klavye başında terliyoruz. Ben de terliyorum. Ben de biraz terli bir insanım. O A B S malzemenin üzerindeki mat katman hemen suya alıyor ve parlak bir görünüm oluşuyor. Hoş bir şey değil, değil mi? Aşınmış gibi gözüküyor binlerce lira verdiğiniz klavye. P B T keycap'ler arkadaşlar öyle kolay kolay aşındırabileceğiniz keycap'ler değiller. Double shot olarak geçiyorlar. Çift katmanlılar ve üzerlerinde böyle hafif bir doku var. Böyle hafif tutucu, biraz zımpara kağıdı gibi ama o kadar derin değil ve o kadar tahriş edici değil tabii ki. Hani dokusunu anlayabilmeniz açısından söylüyorum. Ve bu kaliteli bir P B T. Her P B T karşılaştırmasında bunu söylüyorum. P B T var, P B T var. üç bin liraya satılan set var, üç yüz liraya satılan set var. Ama genel anlamda buradaki P B T keycap seti de üst segment kalitede. Yani şu gövde kalitesi, şu bir P B T keycap kalitesi ve bu fiyat, videonun sonunda tekrar söyleyeceğim fiyatını canlı canlı, bugünkü fiyatıyla tabii ki. Çok iyi. Yani nasıl bu fiyat performansı yakalıyorlar emin değilim. Altındaki R G B aydınlatması benim hayli hoşuma gitti. Niye? Parlaklığı oldukça yüksek. Bakın Razer mesela R G B'yi çok sever değil mi? Razer'ın şu anda klavyelerindeki R G B aydınlatmanın ışığı az. Gerçekten az. Yani tamam yeterli, kendini belli edecek kadar varlar ama şu klavyedeki kadar değil mesela. Ki HyperX'in de mesela yazılımı kesinlikle Razer kadar iyi değil, Logitech kadar iyi değil, SteelSeries kadar iyi değil. Bu klavyenin en büyük eksisi yazılımı. Çok sade, çok düz. Herhangi bir oyunla entegrasyonu yok. Herhangi bir add-on veyahut eklenti, plugin'e sahip değil. Ekstra yapabileceğiniz bir şey yok. Diğer ekipmanlarınızla, HyperX ekipmanlarınızla eşleyebiliyorsunuz. Ama bunun dışında misal veriyorum, Razer yazılımı Synapse e, üzerinden mesela e, Nanoleaf aydınlatmalarınızla, Philips Hue aydınlatmalarınızla eşlenme gibi şeyler sunuyorsunuz, seçenekler sunuyor yani ama bu klavyenin yazılımı çok düz. Çok böyle hani Çinli klavyelerin yazılımı gibi. Lakin şunu vurgulamak istiyorum. Işık şiddeti çok güzel. Akışkanlık çok güzel. Renkler canlı bir şekilde yansıyor. Yeterince homojenlik de yakalan, yakalanmış. Sadece yazılımının geliştirilmesi gerekiyor. Bu klavyenin tek eksisi bu. Klavyenin kalbine geldiğimizde, anahtarlarına geldiğimizde HyperX'in kendi anahtarları Red ve Aqua olmak üzere iki tane seçenek bulunmakta. İkisi de ülkemizde satılmakta. bir nokta sekiz milimetrede basılmış oluyorlar ve üç nokta sekiz milimetreye kadar gidebiliyorlar.
Red olan lineer, Aqua olan ise arkadaşlar tactile olarak geçiyor. Hissiyat olarak farkı şu: tactile olduğu zaman tuşa bastırıyorsunuz ya, ortada bir yerlerde bir mekanizmayı harekete geçiriyor musunuz hissiyatı alıyorsunuz. Bu daha çok e, Cherry M X Blue'da, Razer'ın Green Switch'inde bu kliki olanlar var ya, onlarda hissiyat, e, aldığınız hissiyatın aslında aynısı. E, çok çok e, kuvvetli bir e, şey değil, engel değil sizin karşınızda. O, o şekilde de anlaşılmasın ama lineer olan da, red olan da arkadaşlar o hissiyat hiç yok. Bir mekanizma devreye geçiriyormuşsunuz hissiyatı yok. Basılma noktasına geldiğinizde bir şey hissetmiyorsunuz bastırırken. Dolayısıyla bu kişiden kişiye değişebilir. Bir oyuncunun belki de daha çok hoşuna gidebilir Aqua Switch'ler. Ama daha çok yazı yazan birinin mesela, bol bol işte yazı yazıyorum ben, tercümanlık yapıyorum aynı zamanda. E, Red benim daha çok hoşuma gidiyor. Lineer benim daha çok hoşuma gidiyor. İki seçenek de ülkemizde mevcut arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz. Sonrasında klavyenin bütünlüğünden, o beton gibi ağır olmasından, külçe gibi sağlamlık hissiyatı vermesinden mütevellit şöyle bir hissiyatı var. Hani hiç hareket etmeyen, milim içerisinde sarsıntı oluşturmayan, işte çınlama tınlama sesleri de duymayacağınız çok hoş bir hissiyat geçiyor. Yani ne bileyim, içi hiç boş değilmiş gibi hissediyorsunuz. Yüzde yüzü metalmiş gibi. İnanılmaz bir hissiyat. Yani bu fiyat segmentinde bu hissiyatı yakalayabilmek çok zor. Normalde custom klavyelerde aslında metal bir gövde alırsınız. İşte bunun içerisindeki ses yalıtımını halledersiniz. E, anahtarların oturduğu yapıyı güçlendirirsiniz. Orada bir iskelet yapı var. Hani custom bir klavye ürettiğinizde bu kadar sağlam ve bütün bir klavye aslında elde etme şansınız oluyor. Ama bu sonuçta final bir ürün. HyperX'in size hemen pakette elleriyle sunduğu bir ürün. Hissiyatı benim çok çok hoşuma gitti. Sesi de güzel. O yüzden şimdi kondenser mikrofonla almış olduğum kaydı beraber dinleyelim. Karşılaştırmalarını da yaptım.
Ve oyun performansına gelecek olursak en başta şunu belirtiyorum arkadaşlar. Bilek sahibi değilseniz, yeterli reaksiyon hızına sahip değilseniz MOBA türündeki bir oyunda hangi klavyeyi kullanırsanız kullanın başarısız olacaksınız. Önce yetenek sahibi olmak gerekiyor. Önce iyi bir reaksiyon süresine sahip olmak gerekiyor. Sonra böyle ekipmanlar sizi belirli bir noktada potansiyelinizi gösterme şansı sunmuş oluyor. Potansiyeliniz yoksa e, siz de buradaki potansiyelden faydalanamayacaksınız. Ama iyi bir oyuncuysanız, MOBA türünde oynuyorsanız arkadaşlar bir defa mekanik anahtar kullandığınızda rakibinizle eş bir düzeye gelmiş oluyorsunuz. Donanım altyapısı anlamında tabii ki gecikme sürelerine, internet altyapınıza müdahale etmenizin çok bir şansı maalesef olmayabiliyor normal bir kullanıcı olarak. Ama diyelim o tarafı da hallettiniz. Donanım tarafında da mekanik anahtarlı bir klavyeyle mücadele ediyorsunuz. Şimdi buradaki anahtarlar en hızlı anahtarlar mı? Hayır, değiller. Cherry M X Speed ve Silver, Silver gibi anahtarlar var. Daha böyle geleneksel yapıdaki anahtarlardan bahsediyorum, mekanik yapıdaki. bir nokta iki milimetrede basılıyorlar arkadaşlar. bir nokta iki milimetre bastırdığınız anda devreye geçmiş oluyorlar. kırk beş gram basma gücüyle beraber devreye giriyorlar arkadaşlar. kırk gram, kırk beş gram arasında değişiyor çoğu oyuncu klavyesinin anahtarı. Optik anahtarlarla mücadele etmeniz mümkün değil maalesef. Onlar sıfır nokta iki milimetrede basılabiliyorlar. Misal veriyorum, SteelSeries'in Apex Pro'su arkadaşlar. sıfır nokta iki milimetreye kadar getirebiliyorsunuz. Tabii ki bunlarla mücadele etmeniz zor olacak. Ama standart, geleneksel mekanik anahtarlı bir klavyeye sahip rakibinizle eş düzeyde olacaksınız. Bu noktadan sonra artık sizin yetenekleriniz sizi e, ileriye taşıyacak. Mesela Heroes of the Storm yine MOBA türünde bir oyundur arkadaşlar ve e, WoW oynamaya başladım tekrardan. M M O R P G bir oyun. P V P yaparken yetenekleri hızlı bir şekilde kullanabilmek tabii ki çok çok önemli. O yüzden e, benim tercihim şu. Ben genelde Cherry M X Red tarzında basma noktasına sahip, hissiyatına sahip lineer anahtarlar kullanıyorum. Ben bu klavyenin red olanını mesela tercih ederdim Aqua yerine. Ama tabii ki bu tamamen tercih meselesi. Aqua olanın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Siz o basma hissiyatını, dönütü hissetmek istiyorsunuz böyle tak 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 tak. O zaman Aqua olanını alın. Ama böyle daha yumuşak, daha akışkan, daha engelsiz bir hissiyat istiyorsanız yine bu tercih meselesidir. İyi kötü anlamına gelmez arkadaşlar. Red olanını tercih edebilirsiniz. İkisi de ülkemizde mevcut. Genel performansı bir diğer rakibiyle benzer. Optik anahtarlı rakipleri gibi tabii ki değil. Fiyatı da öyle değil zaten. Dolayısıyla durum birbirini eşitliyor. İncelemenin sonuna geldiğimizde HyperX Alloy Origins altmış beş altmış versiyonunu incelemiştik. Sitemizde ve YouTube kanalımızda videosu var arkadaşlar. İzleyip siz de oradan canlı bir şekilde görebilirsiniz. Rakipleriyle karşılaştırıyorsunuz. SteelSeries'in mini klavyeleri var ya mesela.
SteelSeries'e resmen kayyum atanmış gibi bir malzeme kalitesine sahipler. Fiyatlarına bakıyorsunuz o biçim. Bu klavyenin neredeyse iki üç katı fiyat etiketine sahipler ama bu klavyenin malzeme kalitesinin üçte birine hemen hemen belki sahiptirler. Çok net söylüyorum. Çok iddia ederek söylüyorum. Şu malzeme kalitesi tamamı metal gövde, bir diğer rakibinde ülkemizde yok. Bakın, custom bir klavye kurarsınız. Bu fiyat segmentinin çok daha üstünde daha iyi bir klavye toplayabilir misiniz? Toplayabilirsiniz. Daha pahalıya patlar mı? Evet. Daha iyisi olur mu? En son raddede evet, ama bu fiyata bu malzeme kalitesini bulmanız şu anda ülkemizde son kullanıcı ürünlerine baktığımızda mümkün değil. Çok net. Ben şaşırıyorum ya. HyperX bu malzeme kalitesini hem gövdeyle hem P B T keycap'lerle hem R G B aydınlatmanın şiddetiyle, yani hiçbir şeyden taviz vermemiş adamlar mesela. Malzeme kalitesi seçimi veya malzeme seçimi anlamında. Bu klavye tam bir fiyat performans canavarı. Malzeme kalitesi anlamında uçuk noktalarda seyrediyor. Heh, şunu da eklemeden geçmeyelim. Tabii ki bu anahtarlar optik anahtarlar kadar yüksek performanslı değiller. Basma noktaları o kadar sığ noktada değiller. Apex Pro'nun hani yedi öldür hakkını yeme, anahtarları iki sıfır nokta iki milimetrede basılıyor. E şimdi bunu da es geçmemek gerekiyor değil mi? Burak, sen olsan bu klavyeyi alır mısın diye soracak olursanız arkadaşlar çok net alırım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu klavyeyle alakalı merak ettiğiniz başka bir şey olursa bana Instagram hesabım üzerinden erişebilir, istediğinizi sorabilirsiniz. Vaktim olduğunca hepsini ben cevaplamaya çalışıyorum. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın.